Ee, Marco Polo, e, Marco Polo gavurların Evliya Çelebisi diyelim. Ee, Hangzhou için tüm dünyayı gezdim. Dünyanın en güzel şehri demiş Hangzhou, Hangzhou şehri için. Hakikaten güzelliklerle dolu. Tarihi ve doğal güzelliklerle dolu bir şehir. Özellikle bu göle bayıldım. Zaten Hangzhou'nun e, en figüristik özelliklerinden biri Batı Gölü, Westlake e, olması. Arkamda böyle küçük bir ada, o bahsettiğim yeşil adalardan biri, yine geçiyoruz. Daha geride biraz sis var ama tepede çok azıcık gözüküyor belirgin. Tapınak var. Ee, what tapınak? Temple. What is temple? Buddhist. Buddhist temple.
Tower.
Ta castle.
雷峰塔
This, this one.
Tower.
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 Yes, tower.
Kuleymiş. What are you using for this tower? For what they constructed that? Construction for what? For fire, wheel, or uh, soldier?
Let me see.
Ben de çok anlamadım. İngilizcemiz biraz pratik yapmaya yapmaya körelmiş. Kule yangın kulesi mi, askerler için mi, kale mi, savunma için mi, ne için diye sordum ama net bir cevap alamadım. Aha, çok güzel iki ada daha gördüm. Fotoğrafını çekeyim.